Evet arkadaşlar, şimdi altıncı sıramıza geçtik, geçiyoruz. Neler yaptık? Şöyle kısacık bakalım. Arttırma yerlerimizi dördüncü sırada arttırma yapmıştık. Beşinci sırada arttırma yerlerimize kalplerimizi oluşturduk. Şimdi bu kalplerin arasına birer kalp daha oluşturacağız. İki zincir çekiyorum. Araya üç zincir çektim. Bu işlemi de kolumuzun biraz daha genişlemesi için arttırım yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Tekrar yedi zincir. Şimdi badem kısmına geldik tekrar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Araya bir zincir. Tekrar yedi zincir.
Altıncı sıramızda bu şekilde. Evet arkadaşlar, altıncı sıramızı da tamamladık. Şimdi yedinci sıramızı yapıyoruz. yedinci sırada son kez bir arttırma daha yapacağız. Şimdi onu da hep birlikte yapalım. Şimdi yine arttırma yaptığımız yerin tam ortasına tekrar bir arttırma yapıyoruz. Arttırmayı nasıl yapıyorduk? İki kere doluyoruz. Dörtte çıktık. İki zincir. Yani aynı yuvanın içine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, iki zincir şeklinde bir arttırma yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar arttırmamız. Şimdi hızlıca bu sırayı da yine göründüğü şekilde örelim. Arttırma yerine gelince tekrar artışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, yedinci sıramızı da tamamladık. Şimdi sekizinci sıramızı hep birlikte örüyoruz. Şimdi arttırdığımız yerlere tekrar arttırdığımız yerler şurası. İlk yuvaya bir kalp, ikinci yuvaya da bir kalp yaparak kol evimizi biraz daha büyütüyoruz. Araya iki zincir, yedi zincir, Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci sıramızı da ördük. Şimdi dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. Bu dokuzuncu sıradan sonra onuncu sırada artık örgümüzün kollarını ve bedenini ayıracağız. Şimdi hep birlikte örelim. Şurası ikinci kez arttırım yaptırdı, yaptığımız yerdi. Şimdi bu dokuzuncu sırada şu araya yine kalbimizden yapıyoruz. Zaten bluzumuzun e, önemli yerleri de bu arttırım yerleri. Tığ işi, trabzan yapmayı bilen herkes kolaylıkla yapabilir. Bluzumuz on altı sıradan oluşan bir bluz olacak. Kolaylıkla çabucak bitirebileceğiniz yazlık, baharlık, kışın gömlek üzerine kullanabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. İki kere dolayıp dörtte çıkarıyorum arkadaşlar. Bu sırayı da göründüğü şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, onuncu sıramıza geldik. onuncu sıramızda e, ön ve arka bedeni birleştireceğiz ve kol evlerimizi kolumuza ayıracağız. Şimdi altı tane kalbimiz kolumuza denk gelecek. üç sağda, üç solda olacak şekilde ortada bir badem. Önlerde de aynı şekilde olacak. Şimdi ben kol birleştirme yerine geldim. Bu arttırdığım yerlere işaret belirleyiciler taktım. Şu şekilde sizler de takabilirsiniz karıştırmamanız için. Şimdi şurası bizim kolumuz olacağı için iki işaret belirleyici karşılaştırdım. Şimdi onları örmeden yedi tane zincirimi çektim. Onun yanındaki kalbi örerek Ön ve arka bedeni birleştiriyorum. Bundan sonra e, bluzumuz daha kolay ilerleyecek. Çünkü sadece ön ve arka bedeni öreceğiz. Daha sonra da kollarımızı öreceğiz. Bademimiz de gitgide küçüldü sayılarımız. yedi zincirimi çektim. İkinci kalbimi de örüyorum. yedi zincir çektim. Üçüncüyü örüyorum. yedi zincirimi çektim. Şimdi bademimi örüyorum. Araya bir zincir. yedi zincir. Araya üç zincir. yedi zincir. Bluzumuz zincir ve trabzanlardan oluşuyor. Gayet kolay, herkesin yapabileceği bir bluz. Sadece arttırmalara ve sayılara dikkat edersek kolaylıkla ilerleyen bir bluz. Şimdi yedi zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şimdi bakın tekrar diğer koluma geldim. üç zincir. yedi zincirimi çektim. Bakın kolumu, e, kolumun işaret belirleyicime geldim. Diğer işaret belirleyicimin de karşısına getiriyorum. Burada zaten yarısını yapmıştım. Şimdi diğer yarısını yaparak ön ve arka bedeni öreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bluzumuza bir bakalım. Bluzumuzun bakın şurası kolumuz, üç badem, üç de arkada var, altı badem, kalp pardon. Bir tane de omuzumuzda bademimiz var. Artık modelimiz kolaylıkla ortaya çıktı. Bademimiz küçüldü. Bademimizin bitmesine de dört sıra sonra bademimiz bitiyor arkadaşlar. dört sıradan sonra bademimiz bittikten sonra bunun üstüne de bir kalp gelecek şekilde iki sıra daha örüp e, beden kısmımızı bitirmiş oluyoruz. Daha sonra da kollarımıza Kollarımızda da hiçbir işlem yapmıyoruz. Bakın şu şekilde dolanarak kolumuzu badem bitimine kadar örüyoruz. Bittikten sonra iki sırada sadece kalp olarak örüyoruz ve bluzumuzu bitiriyoruz. Bluzumuz şu şekilde. Şimdi hızlıca onu yapalım. Daha sonra da süslemesini birlikte yapalım.